And the whole world has to answer right now just to tell you once again who's bad.
Merhaba arkadaşlar, bugün size kısa bir cha-cha serisi hazırladım. Hadi başlayalım. İlk adımım yerinde. 1, 2, 3. Cha cha cha. 6, 7, cross'a bastım. Cha cha cha. Sol adımımı basacağım. Kalça ve styling kullanabilirim. 2. Tekrar yapıyorum burayı. Cha cha cha. 2, 3. Geriden. Cha cha cha. Şimdi içeri dışarı gideceğim. Sağ, içeri, sağ, dışarı. İçeri yaparken sol elimi kaldırıyorum. İçeri, dışarı yaparken sağ elimi kaldırıyorum. Dışarı. Evet, içeri dışarıdan alalım. 2, 3, ça, ça, ça. Sağı biraz döndürdüm. Solu basacağım. Sol. Burada omuz kullanabilirim. Öne doğru. Sol. Sağın üzerinde döndüm. Ve ça, ça, ça. İçeri dışarıdan tekrar alalım. 2, 3, ça, ça, ça. 6, 7, ça, ça, ça. Burası bas, tep, bas, tep, ça, ça, ça. 2, cross'a basıyorum. 2, 3 yana. Ellerimi açtım. Bir daha yapıyorum burayı. 2, 3, ça, ça, ça. Şimdi dönüşe gireceğim. Sol ayağımda ağırlık. Sağa bastım. Ağırlık değiştirdim. Gerideyim. Tekrar buradayım. Bunu da ellerimizle ekleyebiliriz. 6, 7, ça, ça, ça. En baştan tekrar alalım. 2, 3, ça, ça, ça. 6, 7, ça, ça, ça. 2, 3, ça, ça, ça. 6, 7, ça, ça, ça. 2, 3, ça, ça, ça. Bas, tep, bas, tep, ça, ça, ça. 2, 3, ça, ça, ça. 6, 7, ça, ça, ça. Bir de buradan yapalım. 2, 3, ça, ça, ça. 6, 7, ça, ça, ça. 2, 3, ça, ça, ça. 6, 7, ça, ça, ça. 2, 3, ça, ça, ça. Bas, tep, bas, tep, ça, ça, ça. 2, 3, ça, ça, ça. 6, 7, ça, ça, ça.
And the whole world has to answer right now just to tell you once again who's bad. The word is Side, gonna do it wrong. Gonna lock you up for too long. Your lying eyes are gonna take you right. So listen up. Who's bad?